Bir imza düşünün. Olduğu her yere değer katan, hayat veren. Daha önce yaşamayan bir vadiyi, benzersiz bir yaşam merkezine, Vadi İstanbul'a dönüştüren, ilham kaynağı olan bir imza. Vadi İstanbul Teras, bulvar ve parklı standartları, dünya markalarının tercihi ofisler, oteller, Vadi Park'la iş hayatını değiştiren, özel havarayla ilkleri yaşatan aynı imza, şimdi Vadi İstanbul'da iki ayrıcalık daha sunuyor. Avrupa konutları Saklı Vadi ve Çamlı Vadi ile sizi yine daha güzel yaşamaya davet ediyor. Bu imzayı tanıyorsunuz. Çünkü kırk beş yıldır olduğu her yerde farkını yaşıyorsunuz. Artaş, o varsa fark var.